10 madde kanalına hoş geldiniz. Bugün 10 maddede Mahir İpek'i tanıtacağım. 1972 yılında doğmuştur. Ankara'da dünyaya gelmiştir. Aslen Kahramanmaraşlıdır. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Ankara Sanat Tiyatrosu'nun yönetim kadrosunda yer almaktadır. 1998 yılında Veda Yurtsever ile evlenmiş ve 2018'de boşanmıştır. Zengin Kız Fakir Oğlan adlı dizideki rolüyle tanınmıştır. İlk oyunculuk deneyimini Postacı Kapıyı Ara Sıra Çalar adlı filmle yaşamıştır. 131. bölüm itibariyle Güldür Güldür Şov adlı programın kadrosunda yer almıştır. Akrep Burcu'dur.